Başkan yardımcımızla birlikte, Necla Alakuş'la birlikte ve gelen değerli misafirlerle birlikte Anavatan Partisi artık Şanlıurfa'ya nasıl hizmet yapılacağı, neler yapacağız diye başkanlarımızla birlikte ve gelen misafirlerle birlikte istişarede bulunmaya başladık. Allah izin verirse bundan sonra Anavatan Partisi Şanlıurfa için gecesini gündüzünü katarak Şanlıurfa'ya hizmet yapmaya çalışacağız. Büyüklerimiz daha iyi bilirler ki Şanlıurfa, merhum Turgut Özal Şanlıurfa'mıza nasıl hizmet yapıldığını 1983-84 yıllarında biz de Anavatan Şanlıurfa olarak artık Allah'ın izniyle Anavatan ruhunu tekrar yeniden başlatmaya, yaşatmaya çalışacağız. Merhum Turgut Özal'ın düzenli bir yolda nasıl hizmet yapıldığını büyüklerimiz daha iyi bilirler ve biz de aynı o yolda hizmet yapmaya Allah izin verirse baş koymuşuz. Bu saatten sonra hizmetimizin en iyisini sunacağız Şanlıurfa halkımıza. Ekibimizle birlikte, Kadın Kolları Başkanımızla, başkan yardımcılarımızla birlikte, buradan gelen değerli misafirlerimizle birlikte artık bundan sonra sahaya inme zamanı, kapı kapı, esnaf, ziyaret etmediğimiz ilçeler, kurumlar hiçbir yer kalmayacak artık. Çünkü baktığımızda Şanlıurfa'ya ve Türkiye genelinde böyle bir partiye, özlenen bir parti, Anavatan Partisi'nin tekrar düzenli bir şekilde Şanlıurfa'mızın hizmete böyle bir ihtiyacı var. İhtiyacı olduğu için biz de Anavatan Partisi olarak artık sahaya inmeye ve güçlü bir şekilde hizmete artık talibiz. Çünkü biz hizmeti seviyoruz, hizmet etmeyi seviyoruz. İnşallah Şanlıurfa da bunu hak ediyor. Şanlıurfa hiçbir zaman yalnız değil. Allah izin verirse birlik beraberlik için elimizden ne gelirse yapmaya hazırız birlikte. Kadın Kolları Başkanımız ve ekibinden de şimdiden çalışmalarından dolayı başarılar dileriz. İnşallah güzel bir Şanlıurfa'mıza hizmet sunacağız. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Şanlıurfa İl Kadın Kolları Başkanı olarak kadınlarımız için kollarımızı sıvadık. Onlar için çabalamaya devam edeceğiz. Kapı kapı çalacağız. İnşallah en güzel bir şekilde Anavatan geri dönüyor. Halil Aslan Bey'e de bizlere verdiği katkılardan dolayı çok teşekkür ederim.